Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail yönetiminin saldırıları karşısında uluslararası toplumun iyi bir sınav vermediğini belirtti. Birleşmiş Milletleri krizi derinleştirmekle eleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 24 Ekim Birleşmiş Milletler Günü ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kuruluşunun 78.
On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations Sağlık krizi olarak nitelenen
yıl dönümü münasebetiyle yayınladı. İnsanlığın geniş bir yelpazede
We have lost 4.6
Covid-19 salgınında
sorunlarla karşı karşıya kaldığını belirtti
million people,
aralarında
Erdoğan ve
including our friends,
dostlarımızın, yakınlarımızın,
özellikle 7 Ekim'den bu yana
relatives, and loved ones,
sevdiklerimizin de olduğu
Gazze'de sivil yerleşim yerlerini,
during the COVID-19pandemic,
4,6 milyon
ibadethaneleri, hastaneleri,
which was labeled as the
insanı kaybettik.
okulları hedef alan ve soykırım derecesine varan
biggest health crisis of the West since the
Gösterilen bunca çabaya
katliamlar yaşanıyor dedi.
United Nations Secretary General
İsrail
Genel
and
yönetiminin sivillere
Kurul'un
wish him continued
yönelik hukuk ve
umutla
success.
sınır tanıma saldırıları
dayanıklılığı inşa etmek
It's extremely
karşısında maalesef
temasıyla
befitting that this year's General
uluslararası
düzenlenmesi
Assembly has been
toplumda iyi bir sınav
fevkalade
organized under the theme, Building Resilience
veremiyor ifadesini kullandı.
Öncelikle
Erdoğan, Birleşmiş
Hope.
acı da olsa gerçeği ifade
Milletler Güvenlik Konseyi'nin akan kanı durdurmak, sivil
First of 12 international
milletimizle birlikte
kayıpların önüne
organizations.
tüm insanlığın
geçecek adımlar atmak yerine
On this occasion,
ifadesini
tek taraflı
I would like to
sunacağımızı
tavrıyla krizi daha
inform you that
buradan
da
we will offer in
ifade etmek
derinleştirdiğini ifade etti.
the near future our national vaccine called Turkovac
Dünya Sağlık Örgütü'nün güçlendirilmesi ve
Evet,
to the benefit of
salgınlara karşı
Cumhurbaşkanı Erdoğan efendim, İsrail
all humanity
sözleşme hazırlanması
yönetiminin saldırıları
together with
girişimlerini
karşısında
our nation.
destekliyor.
uluslararası
We support the
Kamu
toplumun
initiatives towards
sağlığının
iyi bir
strengthening the
korunması ile
sınav vermediğini
World Health Organization
sosyal ve ekonomik
belirtti.
after the
hayatın
Birleşmiş Milletleri
Convention
devamı
de
against
arasında
krizi
pandemics.
makul bir denge kurulması
derinleştirmekle eleştirdi.
We also emphasize, in
gerektiğini de
Aynı
particular,
özellikle
zamanda
that a reasonable
vurguluyor.
24 Ekim Birleşmiş Milletler Günü ve
balance should be established between the
Değerli delegeler,
Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın
protection of public health and the
yaşadığımız
kuruluşunun
continuation of
hadiseler
78.
social and economic
bize
yıl dönümü
life.
bazı gerçekleri tekrar
sebebiyle yayınladı bu mesajını.
Distinguished delegates, the
tekrar hatırlatmaktadır.
İnsanlığın geniş bir yelpazede sorunlarla
events that we have witnessed remind us
Sevinçlerimiz gibi hüzünlerimiz,
karşı karşıya kaldığını belirtti Erdoğan ve
some of the realities once again.
acılarımız gibi başarılarımız,
özellikle de 7 Ekim'den
Our joys,
sorunlarımız gibi
bu yana
like our sorrows, our
çözümlerimiz de
Gazze'deki sivil yerleşim yerlerini, hastaneleri,
sufferings, like our achievements, and our
sen yaptım oldu
ibadethaneleri,
problems, like the
bu mantıkla
okulları hedef alan
solutions, are all
hareket edildiğinde
ve artık soykırım
common.
bunun faturasını sadece belli başlı
derecesine varan katliamlar yaşandığını söyledi.
When somebody acts with a fait accompli logic, the entire humanity would pay the bill, not just the major countries.
ülkeler değil, tüm insanlık ödemektedir. Sahadaki gerçekleri ve sosyal dokuyu dikkate almayan dayat